Her taraf karanlık. Yıldız yok gecede. Bir rüzgar esiyor. Güneş yok üstümde. Sararmış otlar, sararmış kabrimde. Bülbül güle küsmüş viran bahçelerde. Baki Allah, baki Allah, fanidir dünya, fani, fani. Ben yokam diye kirli gömleklerim yıkandıktan sonra hiç asılmıyor balkonla. Eylül yağmurları ıslatmıyor pencereleri. Balkon aynı balkon, ev aynı ev. Küçe aynı küçe. Bir ben uzakta kaldım eşimden, dostumdan, küçemden, doğup büyüdüğüm şehrimden. Bir de et kokusu alıp balkona dadanan kediler. Komşular arasında sur resimli, karpuz resimli fincanlarda 40 yıllık hatıra degen kahveler içili ojeli parmaklarla. Kimi çocuklar taş atar yaşıtlarına. Kimi ananın ne kadar kutsal olduğunu bilmeden küfür savurur akranına. Anası bağırır. Ula Allah'ın belası. Ne istiyorsunuz bir bizden? Fatih bacı seslenir. Kele komşu karışma le. Daha çocuktur onlar. Hey benamus oğlu benamus. Onun anası senin anandır. Bacısı da bacın. Ayıptır ula, biz size böyle mi öğrettik? Vay limin, vah malamın. Töre, örf, adet uzakta kalmış. Büyüğün küçüğe sevgisi, küçüğün büyüğe saygısı kalmamış. Berdelli yuva kuranların saçları ağarmış. Kimi torun sahibi dede, kimi nene şimdi. Kimi de ne ettiyse yüzü gülmedi. Şansı düz gitmedi. Neylersin? Talih işte her zaman yüze gülmüyor. Garibanı da sevindirmiyor. Sağken yüzümüze hiç gülmedi. Güzel yaşamaya çalıştık, olmadı. Yolumuz hep bir insafsıza, hep bir yokuşa çıktı. Bir yarayı kapatırken üç yara açtık ömrümüzde. Teselliyi şarapta, içkide aradık durduk. Bazen bir kabadayı, bazen bir kumarbaz. Bazen kurt, bazen de koyun olduk.
Kimi bizi aslan, kimi bizi kedi gördü. Oysa hep adam olmağa, insan olmağa çalıştık. Ne evladımıza baba, ne de babamıza hayırlı bir evlat olamadık. Hep ciğerimiz sızladı vicdanımız gibi. Gene güneşli bir gün, gene mevsimlerden bahar. 3-5 ahbap oturmuş Diyarbakır surlarının altında. Bir ben yokam aralarında. Bir ben her zaman kırık kürsüde oturan, Azrail'in oltasına takılıp öte tarafa giden. Biri hüzdan bakıyor eski sokaklarımdan, biri ritim tutuyor unuttuğum şarkıdan. Berideki Azize'nin Ömer'i bildim bileli öyledir. Hapishane öyküsü nemli gözlerinde. Ben sanki değil miydim onlardan birisi? Neden karşımda şimdi en yabancı kadehler? Neden Hicaz makamında bütün kızların gözleri? Bazen düşünür dururum. Bir türlü cevap da bulamam buna. Ölüler hiç üşür mü toprak altında? Esen rüzgarlar hiç acımaz bahan. Yaprağım da dalım da titrer, üşür benim gibi. Hey Huda! Bu ne zalim bir dünyadır. Bu ne tofandır başımda gezer durur. Toprağın altında huzur, rahat vermişsen bahan.